Let's go, let's go Ekrem. Ekrem, Allah için bu kata kostümümü ben mi?
Nefis.
İşine son verdim. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed ve bugünkü videomuzda Katarina'nın en güçlü halini beraber göreceğiz. Şöyle ki Runaan'lı Katarina inanılmaz bozuk P B'de ve bunun hasarını ben de görmek istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle ki antrenman modunda ben bir deneyeyim dedim. Yani iğrenç bir şekilde çok fazla vuruyor. Bu build'imizde Kraken, Runaan, Guinsoo ve Titanic Hydra alacağız. En sonunda mahvolmuş kralı kılıcını falan almayı düşünüyorum. Yani başlarda da alabiliriz mahvolmuşu da. Yani bu şekilde bir build'i var. Gerçekten çok vuruyor. Muhabbetini ufaktan bir anlatayım çıtırından. Şöyle ki Runaan aldığınızda diğer rakiplere de hasar veriyor ve düz vuruş etkilerini, pasif etkilerini falan filan iletiyor. Yani ben ulti bastığımda yanımdaki rakip uzaktaki rakipten çok daha az hasar yiyor. İlerideki rakip çok fazla hasar yiyor. Böyle takım savaşının içerisinde iğrenç bir hasar verme durumu olacak. Test etme amaçlı girdik. P B sunucusundayız. Büyük ihtimalle bu değişiklik zaten sunucumuza gelmez diye düşünüyorum ama kaldırılmadan Kata'yı da bir deneyelim bakalım. Hadi o zaman oyunumuza devam edelim. Bu arada yani geçtiğimiz videoda bir tane reklam videosu attım. Sponsorlu bir videoydu ama ben normalde de eskiden Arena of Valor oynuyordum zaten. İşte şimdi de işte bu oyun geldi, oynar mısın dediler. Tabii dedim. Öyle çok atmayacağım ya. Çok az videolar olacak. Ara sıra atarım ama ben kendim zaten oyunu oynuyorum. Ya bayağı bir hater yorumlar gelmiş. Ya takılmak istemedim. Takılmadım da zaten ama tek diyeceğim şu. Ya videoyu izleyin. Hoşunuza giderse indirirsiniz. Gitmezse indirmezsiniz. Hatta istemiyorsanız izlemezsiniz. Yani hater olmaya gerek. bin beş yüz video atmışım lol. Ekrem. bin beş yüz video atmışım. Neyse. Keyifler yerinde. Moralleri bozmuyoruz. Oyunumuza devam ediyoruz. Ürünlerden sol altta gördüğünüz gibi girdim. Ayrıyetten Doran Kalkanı aldığım için koridorda inanılmaz dayanıklı olacağız. Bu arada daha önceki bir videoda zaten söylemiştim. A'dan Z'ye serisine başlayacağım vesaire. Barış Can'ı ayarlayayım. İlk videomuzu onunla yapacağım. Yan kanalımız A'dan Z'ye serisi, bu kanalımızda da yayından kesitler devam edecek. Her akşam yayınlara başladık. Official başladığımızı söyleyebilirim. Bu arada yavaştan takaslara mı girsek şu adama ya? Ne diyorsunuz? Tamam, ben bu hasara okeyim. Yenilmez patladığı için vurmaya devam etmemiz lazım. Bence yeter. Güzel bir takas bence ya. Zaten Doran Kalkanı falan da olduğu için. Oo. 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 Viego flash atacak sandım ben aslında ama Viego flash atmayınca benim beynim durdu. Viego o E'yi çekerken flash atsaydı dodge'lamaya çalışmıştım iki yüz ping'de. Neyse. Flash'ımız yok. Doran Kalkanı sayesinde canımızı da toparlamaya devam edeceğiz. Yani şimdi niye flash atıyorsun kankam? Dodge'lamaya çalıştım. Bak flash atacağını anladım. Sağ sol yaptım. Dodge'layamadım. Aa, Viego, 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 Viego. Bu maçta vurduğum hasarı görünce sen de delireceksin. Merak etme. Bu kanal alırsan maçı kazandık. Merak etmeyin. Nice. Fena değil. Fena değil. E'yi tutturamadım. Bu adam.
Yani. Viego yine geldi bana. Güzel, Q'yu yememem iyi oldu. Viego şurada ya. Bu adam da aslında altı olmadan kesseydik iyiydi de sanırım altı olacak artık. Viego'nun flash'ı olmadığı için kolay bir gank yemem herhalde. Ve Viego yandan bana girmeye çalışıyor. Gördüm. Haritadan gördüm, oraya geldiğini gördüm. Şimdi ultiyle üstüme atlayabilirler. Tamam, atlamıyorlar. Güzel. Sen kafayı yemişsin.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Cezanı hızlı bir şekilde vereceğim senin. Ya bunu nasıl kesebiliriz ya? mister Jackress olsa ne yapardı? Roam mı atardı? Bunu keserdi bence ya. Adamın manası yok, keselim. Jackress demişken arada Jackress'i de açıp izlemeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor. Harbi sağlam oynuyor. Çok güzel ya. Kaçırdığı çok iyi oldu onu. Adamda da belli ki ping var ama umurumuzda değil. Biz işimize bakalım. Maç başında öldüğüm için bir tilt oldum ha. Onlara göstereceğim gününü. Full build olduğumda öyle bir vuracağım ki. Bayağı saracak. Bu arada şu şekilde base atmamız bayağı iyi olur. Neden derseniz bizim minyonlar şimdi iyicene gelecek. Şimdi kulem bir iki tane daha minyon alacak. Daha sonrasında karşı takım full bana ittirecek. Ama ben bu koridoru ittirseydim bu yaşanmayacaktı. Bu build'imi bu arada Jackress'dan baktım. Baktım A D Kata'yı nasıl oynuyormuş. Kraken ya da mahvolmuşla falan alıyor. Kraken mahvolmuş alıyordu yani. Mahvolmuş'u da alacağım ama daha geç almayı düşünüyorum. Runaan'ı alacağım için Runaan Guinsoo alındığında iyice patlama yaşıyoruz. Yine araya mahvolmuş sıkıştıracağız. Tamam, iyiyiz herhalde. Hadi bakalım. üçte üç. Olay budur aga katada ya. Roam'ını atacaksın, killleri alacaksın, sonra oyunu taşıyacaksın. Tamamen Roam şampiyonu bu yani. Ekrem, bu killer sana gelsin canımın içi.
Ben kalbimin orta yerini seni.
Şimdi mid lane'i ittirip bir kere daha bot lane'e gitsek sanırım sarar ya. Öyle düşünüyorum yani. Burayı acil ittirelim. Hatta bota gitmek yerine bence... Upsi. Ya yine mi flash attın kanka bana? İyi vurayım. Gerisi sende. Master iyi. Ya Viego görünmezden flash attı. Yine flash da oynadı. Onu keser misin? Yok ya. Aa! Aa! Helal lan N T. Aa, stun atmasaydı büyük ihtimalle keserdi ha. Viego ikinci flash atışın mıydı kardeşim? Viego ile aramda kişisel bir problem oldu. Şimdi onu shutdown'unu almak için ölene kadar kovalayacağım. Ben adam şu Void'lere saldırdı diye düşünüyordum ya. Ha, bir tık üzüldüm ha. Kafama kafama vuruyor ya karşı jungle. iki bin altı yüz tane gank yedim. Oyun daha yeni başladı. İki tane flash attı adam kafama. Yeter. Hadi Master aşağı beraber gidelim. Kalista lethality kasıyor. Bayağı riskli. Aha.
Hayır. Niye atmıyor çarım? Oğlum harbi pingi hissediyorum. yüz kere bastım ha. Şu W'ye git, E'den sonra W atmak istemiştim ama hiç önemli değil. Eski main diyemeyeceğim bir performans yapıyorum arkadaşlar ama hiç problem yok. Master. Hiçbir şey yapamam. Sadece bir Q atarım. Tamamdır. Eline sağlık. Merak etmeyin. Eski main gibi oynayacağım ama yine bir şekilde bu pingle. Top lane'e gitmekten vazgeçtik. Sett ittirmiyor. Runaan'ı almamıza da yaklaşık bir sekiz yüz gold var. Runaan'ı aldıktan sonra olaylar değişecek diye düşünüyorum. Ama asıl Haşmetli Hidra'yı alıp sonrasında Runaan'la beraber diğer rakiplere Haşmetli Hidra'nın, Kraken'in, Runaan'ın hasarını falan ekstradan yansıtacağız. Onu yapmamız lazım. Ya benim bir üç dört eşya almam lazım bu videoyu görmeniz için. Bence yine bir bota roam atılır ama bu adamın ultisi yokken belki onu rahatsız edebiliriz. Şöyle Viego'yu görmeye çalışalım. Hmm. Yine geldi bu adam ya. Flash'in yok bu sefer, bana yakalayamayacaksın yani. Bak bak. Nasıl üstüme geliyor? Tamam, aldık onu. Ha, ho, ho, öldün sandım lan. Master Yi öldü sandım, adam Q'ya girmiş. Master Yi ölseydi büyük ihtimalle Viego burayı toplardı diye düşünüyorum ama iyiydik. Eline sağlık. Şimdi bir tane de plate alırsak başka hiçbir şey isteyemem buradan. Hatta iki plate alırız lan, tahrip girdim. Bam bam. A D katı oynarken tahrip girin arkadaşlar. Kuleyi harbi yok ediyorsunuz. Attack speed kastığım için özellikle iyi oluyor. Bu set bize tek atacak. Kalista bize tek atacak. Biraz zor maç geçecek gibi. Aldık eşyamızı, devam. Bu arada bir tane attack speed, bir tane de armor alayım. Ninja tabi almamız gerekecek bu maç. Onun haricinde sıradaki eşya Guinsoo. Guinsoo ile saldırı hızlarımızı stackleyeceğiz. Yani her üçüncü saldırımı iki kez tetiklediği için Guinsoo yani güzel bir buy olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Oğlum düz vuruşlar fena vuruyor lan. Daha fazla düz vuruş atmamız lazım. Bir dakika, Viego ne yapıyor? Yine başladık Viego, bir şeyler yapıyorsun sen ama. Tamam, vazgeçtik, mid'e dönelim. Aha. Bedava kill. Huhu. Vallahi bütün tuşlara bastım birazcık. Eyvallah. Ya Kata'nın resetlenmesi kadar güzel bir şey yok ya. Fena fena. Ya ben bu hasar testini bir tek antrenman modunda denedim. Yani orada gördüm nasıl olduğunu. Oyun içerisinde görmek istiyorum açıkçası. O yüzden oynuyorum. Bir de yapacağımı söylemiştim. Bir türlü yapamadım şu videoyu. Vakit olmadı. Tak tak. Ver bakalım bu kuleyi. Topa gidip bir de intlesek mi orada? Sett bana tahsillerle bir tek atsın bakayım. O da build deniyor herhalde. Geçen sene ya da iki sene önce yapmıştım ben o set build'ini. Fena vuruyor da. Ultisi <laughs> varsa kafama tükürür, öyle diyeyim yani. Aa.
Oo. Ultisi olmayabilir. Şunu da alalım seriden. Devam. Oha lan, Guinsoo bitti benim. üç eşya aldım on altı dakikada. Güzel bir hasar testi yapacağız. Şimdi dediğim gibi ulti attığımda ilk rakibe değil diğer rakiplere daha fazla vuracağız. Ama ilk rakibe de iyi vuruyor. A D katı çünkü normalde oynanan bir şey. Haydi bakalım, Guinsoo'yu aldık. Artık her üçüncü vuruşumuz iki kere etki yaratacak. Yani ultideki her bir vuruşumuz zaten düz vuruş gibi sayılıyor. Guinsoo böyle çalışıyor diyebiliyorum. Yanlışsam yorumlarda beni düzeltebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Şimdi Ahri'ye yandan bir gank geliyor gibi Master Yi'den. Ama bunun ultisi var, hiç gitmesek mi ya? Oo. Oynarız aslında orayı da, biraz garip oldu burası sanki şimdi. Burayı görüyorlar gibi hissettim. Aha. <laughs> Bir dakika. Ya tamam, charm yedim. Kalp tutturdu adam bana. C C'ye girdim. Ama adamları nasıl öldürdüm ben anlamadım. Nasıl, kaç vurdum oğlum ben? Peki Riot, teşekkür ederim. Ya şu an direkt aslında mahvolmuş alabiliriz. Mahvolmuş da lazım. Onun da etkileri ve hasarı çok yüksek. Artı Runaan'da da iyi çalışıyor. Da birazcık can lazım ve Haşmetli Hydra da bütün etkilerini ilettiği için sağa sola bu da güzel eşya oluyor. Bunu da denedim. O yüzden Haşmetli Hydra alacağım. Yani biraz can lazım aslında. Ve alanca herkesi keseceğiz yani. Ya yeter artık, öpme sağdan soldan beni ya. Ne seviyorsun beni ya? Adam heyecandan <laughs> terse ulti attı. Eyvallah. Aa ultim, bir şey diyeceğim. Ultim Guinsoo'yu stacklemiyor mu? Ultim Guinsoo'yu stackleye diye biliyordum ya. Ona dikkat edeyim. Öyleyse satalım o eşyayı. Sanırım stacklemiyor olabilir. Ya stacklemesi lazım. Düz vuruş olarak sayılıyor ultimdeki vuruşlar. Ona bir dikkat edelim arkadaşlar az sonra. Yani Kata'yı çok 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 oynamadığım için spesifik olarak da bilmiyorum. Ama antrenman modunda denediğimde Guinsoo aldığımda çok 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 daha fazla hasar vuruyordum yani. O çok dikkatli bakmadım ona. Oo. Aa, Viego Janna'nın Q'sundan ultiyle atladı. Onu beklemiyordum yine bak. Arkadaşlar planda bir değişiklik yaparken Twitch öldü. Direkt mahvolmuş alacağım. Ya mahvolmuşun etkileri falan Runaan'la çok iyi çalışması lazım ya. Onu bir alalım. Canımız düşük kalacak ama deneyelim. Mahvolmuş alınması gereken bir eşya gibi Kata'ya. Seni yani flash atıp gerekirse keseceğim de. Flash'a gerek yok gibi. Ya nasıl buraya kadar var bu adamda? Beni kestiği için mi çıktı anlamadım yani. Niye bu kadar güçlü Viego? Neyse ben çok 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 daha güçlüyüm. O yüzden yakınamam bu konu hakkında bence.
Tamam. Ya adamın W atmasını bekledim. Arkasına geçecektim ama benim düz vuruşlarım da sağlam vuruyormuş. Ya olması gerektiği gibi. <laughs> Hiç alışkın değilim A D kata oynamaya. Güzelmiş. Ya A D katada çok fazla düz vuruş yapmak lazım. Bir de katanın E'sinde düz vuruş iptal olduğu için onu da çokça yapmak gerekiyor. Ben dört eşyayım. Ben Viego'yu falan tokatlamışım. üçe katlamışım ya. Ulti attığımda Runaan sayesinde ilk rakip harici diğer rakiplere de ekstra olarak, yani ultim arkadaki rakibe çarparsa mesela rakibin mevcut canının yüzde on iki kadarını eşdeğer miktarda hasar vereceğim. Artı Runaan çarpacak ve o da ekstradan yüzde on iki miktarı kadar eşdeğer hasar verecek. Yani buradaki bozukluk buradan kaynaklı arkadaşlar. Yanlış yol kardeş. Huhu! Bir saniyede silerim adamları. Bir saniyede, o kadar güçlüyüm yani. Bir tane takım savaşında mahvolmuş kralın kılıcıyla bin hasar vurmuşum. Sadece bir eşyanın aktif, aktif de değil pasif özelliğinden bir K hasar vurmuşum. Bundan da üç nokta sekiz, bundan bir K. Bir takım savaşında bir K hasar. Bu sadece eş, bir eşyanın hasarı. Runaan'ın hasarı var, Guinsoo'nun var, Kraken'in hasarı var. Ne bileyim ultimin hasarı var, düz vuruş atıyorum falan filan. Bozukluk buradan geliyor arkadaşlar. Anlaşıldı sanırım gayet net bir şekilde. Kata'nın en güçlü hali bu. Böyle gelmeyecek T R'ye. Yani bunu ben söylüyorum da umarım gelmez yani. Oh. Hayalimde böyle süper bir kahraman gibi beşini kestiğim bir senaryo vardı kafamda. Ne oldu bilmiyorum. Çok yakındı. Aşırı yakındı. Aşırı yakındı. Güzel. <laughs> Kili aldıktan sonra E attım ya. Ya da kili aldıktan sonra sanki flash atıp E ile bir daha girip falan filan oynamak lazımdı. Yok, bu pingle imkanı yok. <laughs> İkinci takım savaşında iki bin hasara çıktı arkadaşlar. Mahvolmuş. Bu eşyayı Kraken yerine ilk eşya bile almamız gerekebilirmiş. Yani şu an ben onu fark ettim. Şimdi artık Hydra'nın efektlerini de uygulayacağız. Ve Haşmetli <laughs> Hydra'yı alırsam geçmiş olsun, öyle diyeyim yani. Oha, sette Runaan almış lan. Sete ne oluyor ki? Korktum he şimdi. Yani. Uh. Ne yaptığımı bilmiyorum. Fena değildi arkadaşlar. Fena değildi. Yani flash attıktan sonrasını hatırlamıyorum. Bilinçaltımdan gitti. Ya o flash atılması lazım da Ahri'nin E'si geldi de gayet iyi. Maçı bitirmek hemen istemiyorum. Şu eşyamızı da alalım, full build deneyelim. Kata'nın en güçlü haline ulaşmış oluyoruz yani. Aslında var ya, itikatsız Hydra mı alsak? Ultim fiziksel hasar daha fazla vuruyor. İtikatsız da olur. Hayır!
F F verdiler. Ulan ulti atsam adamlar bayılacak, delirecekti yani. Çok fazla vuracaktı. Oha. Ay güzeldi arkadaşlar. Hasar tablosuna bakalım. yirmi beş dakikalık bir maç mı oynadık? Fazla oynamadık. yirmi beş dakikada ne kadar vurmuş olabilirim? Tahminim kırk K. Ve bence kırk K çok fazla, kırk K vurduysam. kırk iki K hasar vurmuşum. Geri ürünler de bu şekilde. P B'de videolar devam ediyor. Maksimum bir zinza daha yaparım. Ondan başka yapmayı planlamıyorum ama çok değişik güzel bir şey yaparsa yani yaparım. Zinza'yı da sanırım yan kanalımıza atarım. Takip edersiniz. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dilerseniz ekrana çıkan diğer iki videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.